Bizim için hazırladığınız dosyayı görebilir miyiz?
Aslında dosyayı görmemize gerek yok. Biz direkt çocuğumuzu görebiliriz.
Meltem Hanım, Haluk Bey sakin olun. Dosya burada. Buyurun. Bakmayacak mısınız?
Hayır, bakmayacağız.
Biz evlat edinmek istediğimiz çocukla direkt görüşmek istiyoruz.
Anlamadım, nasıl yani?
Bizim bu dosyaya bakmamıza gerek yok ya da içindekileri okumamıza gerek yok.
Ya da çocuğumuzun fotoğrafını görmemize gerek yok. Bizi direkt tanıştırın lütfen.
Peki, nasıl isterseniz. Tamam, teşekkürler.
Hemen gidebiliyor muyuz?
Hadi gidelim.
Yok, hemen olmuyor. Talebinizi ilettim. Yarın çocukla sizi tanıştırıyoruz. Saati arar haber veririz.
Ha, yani bugün göremiyoruz öyle mi?
Haluk Bey, yarın anca ayarlayabiliyorum görüşmeyi. Biraz daha sabırlı olun lütfen.
Tamam canım, bu kadar bekledik, azıcık daha bekleriz. Ha?
Tabii canım. Meltem bak söylüyorum, ben bu gruptan çıkacağım.
Ay Haluk ne var ya? Kendi aramızda eğleniyoruz. Çok da komik bence. <laughs>
Sen, Dominant teyze ve onun zero kocası eğleniyor.
Ay abartma Haluk, abartma Haluk. Şurada kendi kendimize takılıyoruz. Öf.
Bak ya. Dominant teyzeye bak. Benim siyah saçlarımla dalga geçiyor. Sanki başka konu kalmadı.
Haluk'cum, ya şurada iki tane şaka yapılıyor, bir şey yok.
Şu gruptan beni nasıl soktuysan tekrar çıkar.
Çıkaramam.
Ne demek çıkaramam?
Basbayağı çıkaramam. Ben çok çıkmak istiyorsan kendin çık. Yapabiliyorsan.
Hoş geldiniz mister ve missus Çetinoğlu.
Hoş bulduk Emineciğim.
Ee, minik Çetinoğlu nerede?
Ay bugün olmadı, yarın tanışacağız.
Büyük kavuşma yarın yani.
Evet.
Emine, gel beni şu gruptan çıkar.
Hayır Emine.
Ben anlamıyorum o işlerden Haluk Bey.
Pekala. Çok fena olacak söylüyorum.
Aman, aramızda eğleniyoruz.
Bak hala dalga geçiyor.
Emine yemek hazır mı?
Pişiyor Meltem Hanım.
Ha, daha var yani. Var. O zaman yemek hazır olana kadar ben şöyle bir kısa koşu yapıp geleceğim, bir ter atayım. Tamam mı Haluk? Bir giyinip çıkıyorum ben.
Hasbinallah ya. Ama bak öyle şeyler yapacağım ki ona pişman olacak. Pişman edeceğim onu.
Ne yapacaksınız Haluk Bey?
Bilemem. Bekleyin görün.
Ama çok merak ettim şimdi ya.
Siyah saçlı prens ha? Eh dominant teyze sen göreceksin. Bak onu tir tir titreteceğim.
Aha yazdım bak. Yazdım buraya bak gördün mü?
Manin.
Gönül, Orçun ne kadar kalacakmış babasında?
Birkaç gün kalacağım dedi. Özlemiş babasını ama şimdi sıkılır döner o.
Tamam. Bence de fazla kalmaz orada. Yani bence de çabuk döner. Ben de öyle şey yapıyorum. Ee, hayatım sen ne yapıyorsun? Gömleğini kafanı telefonu Allah aşkına ya.
Ya Başak'la çekildiğimiz fotoğrafları düzenliyorum, paylaşacağım.
Şaka yapıyorsun. Ee, bana da yollasana Merve o fotoğrafları ya ben de paylaşayım.
Tamam şimdi işim var, bitsin yollayacağım sana.
Ay sen ne yapacaksın Tuna fotoğrafları?
E, paylaşacağım Gönül. Ya zaten sinir oluyorum ya. Keşke benim telefonumla çekseydik. Ya başkasının telefonunda çekiliyor. Ondan sonra bana yollanana kadar iki yıl geçiyor yani Gönül ya. E, çabuk yolla ne olursun Merve. Bak hala yollamadın.
Ay.
Bir bekle bir bitsin.
Evet bekle kız bir iş yapıyor şurada.
Ay yollamadı daha Gönül.
Sabret biraz Tuna.
Ha, neyi sabredeceğim Gönül ya? E, Gönül sen ne yapıyorsun?
<laughs> Gruptan Haluk'u kızdırıyorum.
Şaka yapıyorsun.
Hı.
Bakayım. <laughs> Daha okumamış ama.
O okumadı. <laughs> Okuyacak ama.
Merve hala yollamadım farkındasın değil mi? Hocam acaba yollamayı düşünüyor musun bana fotoğrafları? Yoksa böyle bekleyecek miyiz yani yüzyıllar boyunca?
Bir dakika.
Hala bir dakika diyor Gönül ya. Ha niye yani bir dakika diyor anlamıyorum yani. Ya ben ya vallahi sinir oluyorum bu olaya ya. Benim, benim telefonuma çekelim diye söylüyorum size. Oturuyorsun bekliyorsun yani.
Ay Tuna rica edeceğim yani. Bundan sonra senin cep telefonuna çekelim fotoğrafları. Yedin bizi gönderdin göndermedin gönderdin göndermedin. Ay bayılacağım.
E göndermiyor. Ya niye aşk olsun Gönül?
E biraz sabredeceksin Tuna.
Ne hesap ediyorum Gönül?
Ya ben arkadaşlarımla buluşabilir miyim ya? Başak'ın bize gemi tatili teklif etmesi, hatta gelmesi falan hepsini anlatmam lazım ama mesajda çok zor oluyor.
Tabii ki gidebilirsin tatlım ama geç kalma tamam mı?
Gidemezsin. Tamam. Otur. Nereye gidiyorsun?
Yani...
Fotoğrafları bana yollamadan hiçbir yere gidemezsin.
Ay baba ay tamam al rahatla hepsini atıyorum.
Ay çıldıracağım Tuna.
Al attım.
Ha?
Rahatladın mı?
Rahatladım.
Oh aman.
Geldi.
Rica ederim.
Hadi Canikom bay bay.
Geç kalma.
Tamam.
Ne oldu?
Mesaj geldi Haluk'tan.
Ah!
Ya bak.
<laughs> Amacına ulaştın Gönül yani.
Haluk'u kızdırmak çok eğlenceli.
Siyah saçlı prens.
Ay ne yapayım gözümün önünden gitmiyor siyah saçlı hali. Kuzguni siyah.
<laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.